Artık bankalarınızı sistemde otomatik olarak ekleyerek eBay'de para kazanmaya başlayabilirsiniz. Herkese selam. Bu videoyu niye çekiyorum? Çünkü bu videoda sürekli sorduğunuz banka sorununu size açacağınız bankayı nasıl kuracağınıza kadar göstereceğim ve sizler de artık ödemelerinizi gönül rahatlığıyla dünyanın her yerinde, İngiltere'de, Amerika'da, Almanya'da nerede istiyorsanız alabileceksiniz. Kanala abone olarak böyle güzel içerikleri de sizler izleyerek para kazanmaya başlayabilirsiniz dedikten sonra şimdi bir arkanıza yaslanın. Elinize kalemi kağıdı alın ve videonun tadını çıkartın. Çünkü bu videoda öğreneceğiniz şeyler bütün sorunlarınızın çözülmesine sebep olacak. Çünkü artık size arkadaşlar ödeme alabileceğiniz bir altyapı göstereceğim. Eğer internetten satış yapmaya çalışıyorsunuz ya da bu videoyu ilk defa görüyorsunuz, ne oluyor burada falan diyorsanız çok kısa bir şekilde açıklayayım. Biz internetten satış yapıyoruz dropshippingle arkadaşlar ve diğer formatlarla tabii ki. Ürünlerimiz sanki bizde varmış gibi dükkanlara listeliyoruz. Satıldığı zaman müşteri bize para gönderiyor. Biz de ondan almış olduğumuz kar marjını kendimize tutarak müşteriye gönderiyoruz. Diyelim ki 20 pound'a bir ürün listeledik. Biz 10 pound'a alıyoruz. Müşteri 20 pound'a alıyor. 10 pound'a bize kalıyor. 10 pound'a da ürünü satın alıp müşteriye gönderiyoruz. Bir ticaretimiz var böyle bilmeyenler için. Kısa bir özgeçmiş geçtim. Öğrenmek isterseniz de YouTube'da 500-600 tane video var. Tadını çıkartın arkadaşlar. Şimdi bugün bizim yaşamış olduğumuz ödeme sorunları var. Şirketi olan, şirketi olmayan, bu ticarete girmek isteyen arkadaşların sürekli Payoneer'le ilgili yaşamış oldukları bağlama sorunu, o sorunu, bu sorunu artık ben de dedim ki yeter, bu güzel arkadaşlara, ticaretini yapmak isteyen insanlara, engel olanlara hepsini önünden çıkartın. Biliyorsunuz benim işim sistemin açığını çözmek. Yine çözdük. Tabii ki çok da ekstra bir şey yaptığımız bir şey yok ama araştırdık sizin için arkadaşlar. Ve bu probleme de bir çözüm bulduk. Şimdi Revolut dediğimiz banka bir Wise gibi arkadaşlar. Sanal kartlar veriyor sizlere. Buradan çok rahat bir şekilde işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Burada personal olarak başlayacaksanız arkadaşlar burada personal olarak kayıt olabiliyorsunuz. Şirketiniz varsa da şirket olarak da şey yapabiliyorsunuz. 18 yaşından küçükler için de burada ayrıyeten bakabilirsiniz ya da büyük şirketler için mesela çalışanlarına maaş kartı vesaire. Buradan başlayabilirsiniz. Şimdi buradaki senaryoda siz hangisine uyuyorsunuz? Diyelim ki yeni başladınız. Personal olarak başlamak istiyorsunuz. Sign up butonuna başlıyorsunuz. Şimdi bunları yaparken eğer olur da Revolut Türkiye'de izin vermezse arkadaşlar lokasyonu İngiltere üzerinden bir sanal sunucu ya da VPS üzerinden yapabilirsiniz. Benim size tavsiye edeceğim burada benim kendi kullandığım da adı ücretsiz olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Adı ne? Adını ben de bilmiyorum. Urban VPN. Böyle bir şey. Urban. Şuraya yazayım yanlış olmasın. Bir tanesi Urban, bir tanesi de Turbo. Hangisini kullanmak istiyorsunuz kullanırsınız. Lokasyon İngiltere seçtikten sonra buraya numaranızı girersiniz arkadaşlar. Numaranızı girdiğiniz zaman telefonunuza da bunu indirmeniz için bir eklenti gönderecektir. Bu gelen mesaj üzerinden eklentiyi indiriyorsunuz. Bu arada Türkiye'deki numaranızı da sisteme girebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Sonra girdikten sonra süreç başlıyor. Nasıl başlayacaksınız? Aşağıda ben linki vereceğim. Bu link üzerinden de kayıt olabilirsiniz. Yapmanız gereken süreç çok basit. Zaten sizden istenilen bazı evrak bilgileri olacaktır. Bu Bilgileri girdikten sonra arkadaşlar Revolut'ta çok şey yapabilirsiniz. Sisteme giriş yaptıktan sonra buradan telefon numaranızı giriyorsunuz. Sizin cep telefonunuza bir tane mesaj geliyor ama bundan önce buraya kayıtlı olduğunuz bir numara oluşturuyorsunuz. Bu numarayı da oluşturduktan sonraki süreç arkadaşlar bu kadar. Sizin telefonunuza bir uyarı mesajı gönderiyor. Eğer bu mesaj gelmediyse ki şu anki senaryoda bana gelmedi mesela, hiç sorun değil arkadaşlar. Bekliyorsunuz biraz. 15 saniye doluyor. 15 saniye dolduktan sonra ne yapacaksınız? Diyeceksiniz telefon numarama gönder bu mesajı ya da mail adresinize gönder. Gelen mesajı da sisteme hızlı bir şekilde girersiniz. Girdikten sonraki süre içerisinde yapmanız gereken hiçbir şey yok. Sistemin içerisindesiniz. Şimdi ben Revolut'u ne için kullanıyordum? Ben Revolut'u Bitcoin almak için kullanıyordum yıllar önce arkadaşlar ve hala da bazen bazı yerlerde kullanıyorum. Ne demek? Bu arkadaşlar gerçekten çok işinize yarayacak bir şey. Size iki tane burada sanal kart veriyor. Bu sanal kartlar sayesinde arkadaşlar, bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz, İşlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Bunun detayları ve diğer şeyleri de var. Bunu hatta Apple Wallet'a da ekleyebiliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Bu hesap sayesinde size bir sistem veriyor arkadaşlar. Burada eğer kripto ve diğer şeyler almak istiyorsanız da size almanız için bayağı bir şey yapıyor. Ben zamanında bayağı almıştım ya. Ama hala iyi ki almışım. Tek bildiğim şey arkadaşlar, buradan almış olduğunuz hesaplarla işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Ve bunu international olarak da işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. İçerisinde bayağı bir şey var. Burada Account Detail bölümüne geleceksiniz. Statement bölümüne tıklayacaksınız. Generate diyeceksiniz. İndiriliyor arkadaşlar. İndirildikten sonra da sizin banka sort kodunuz ve diğer bilgileriniz çıkacak. Ben şimdi bu yayında açmayacağım. Ama sizler buradan bakabilirsiniz çok detaylı bir şekilde. Ayrıca bunun dışarısında arkadaşlar burada farklı para birimleri de var. Onlara da detaylı olarak bakabiliyorsunuz. Bunun dışarısında kart bölümüne geldiğinizde burada sanal bir kartınızın olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kart 2026'da şey yapacak. Burada kartınızın bilgilerini detaylı şekilde görebiliyorsunuz. Block kart. Eğer kartınızla ilgili sorun yaşarsanız da dondurabilirsiniz. Vesaire vesaire. Şimdi bu bilgileri burada çıkartıp göstermeyeceğiz arkadaşlar ama sizler kendi kartınıza detaylı olarak bakabilirsiniz. Hub bölümünde kartınızla ilgili daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Reward bölümünde de diğer bilgilerinize detaylı olarak ulaşabilirsiniz. Fakat burada öğrenmeniz ve bilmeniz gereken tek şey bu. Dilini ve diğer ayarları buradan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Teknik olarak baktığınızda internet üzerinde çok fazla bir şey yok ama application'a girdiğinizde böyle türüsüne bereket şeylerin olduğunu görebileceksiniz. Hatta dediğim gibi buradan arkadaşlar işlemlerinizi çok rahat aldım, satım yaptığınız her şeyi görebileceksiniz. Bu şekilde size vermiş olduğum aşağıdaki linkten arkadaşlar Revolut'a çok rahat, kolay bir şekilde kayıt olup işlemlerinizi buradan yapabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey bu. Bunun dışarısında bir şey yok ve ödemelerinizi artık Revolut'ta alabilirsiniz. Hesabınıza gelen, isterseniz Revolut'tan kart siparişi de verebiliyorsunuz. Yanlış bilmiyorsam 5 dolar mı 5 pound mu bir parası var arkadaşlar.
Hesabınız vermiş olduğunuz adrese geliyor ve kartınızı da fiziki olarak da kullanabiliyorsunuz. Peki sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konu hakkında? Aşağıda yorumlarda Revolut'u denediniz mi, kullandınız mı? Bu şekilde ödemelerinizi altyapısını alabilirsiniz. eBay'in içerisine girerek de bu kart bilgilerinizi, account ve sort numaralarını girerek de kayıt işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.